Merhaba arkadaşlar. Yine ilginç bir deneyle karşınızdayız. Öncelikle malzemeleri saymak istiyorum. Bir kase su ve bir şişe. Şişenin kapağı olmasına dikkat edelim. Bir büyüğümüz yardımıyla şişemize bir delik açıyoruz. Çok yüksekte olmaması lazım. Bir de bir tepsimiz olsun ki su dökülmesin. Şimdi arkadaşlar asistanım Elif kapağı açabilir. Şimdi arkadaşlar deliği kapatarak suyumuzu döküyoruz. Arkadaşlar bu sırada deliği kapamaya dikkat edelim. Yoksa su foşur foşur akar gider. Arkadaşlar şimdi deliği bırakıyorum. Arkadaşlar su akıyor. Kapağı kapatınca su durdu arkadaşlar. Akmıyor. Delik açık, akmıyor. Kapağı açıyorum. Akıyor. Kapatınca akmıyor. Bunun nedeni ben kapağı açmışken hem suyun hem de havanın basıncı vardı. Bu basınç bu delikten bası gelen basıncı yendiği için su, su aktı. Ben kapağı kapattığımda suyun enerjisi buradan gelen açık hava basıncını, basıncını yenemedi. Suyun akışı bu sayede kesildi. Bu sayede de deneyimiz başarılı oldu. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki bilimsel videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.